Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, enfes bak bir baklava yapacağız. E, baklavamızı elde açacağız. El açması baklava yapacağız. Bu hamurla istediğiniz modelde, istediğiniz çeşitte baklava yapabilirsiniz. E, ve bu ölçülerle yaklaşık büyük tepsiyle üç tepsi baklava çıkıyor. Benim e, siparişim olduğu için ben çok e, yapacağım. Yani büyük çay bardaklarını kullandım. Siz bunları küçük çay bardaklarıyla veya yarımşar çay bardağına düşürerek e, bir tepsilik ölçü yapabilirsiniz. Şimdi e, malzemelerimize gelince bir çay bardağı dolusu eritilmiş tereyağımız var. Bir çay bardağı dolusu sıvı yağımız var. Bir çay bardağı dolusu sütümüz var. Bir çay bardağı dolusu suyumuz var. Ve bir çay bardağı dolusu yoğurdumuz var. Bir çay bardağı dolusu nişastamız var. Nişasta fark etmez hangisi olursa. İki tane yumurtamız var. İki paket vanilyamız var. Ve e, limonumuz var. iki üç damla sıkacağım, çok değil. Ve yarım e, tatlı kaşığı tuzumuz var. Şimdi malzemelerimizi e, şefimizin içine alıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi e, şefimizin içine aldık. Şöyle bir tur çevirdim ve aynı çay bardağıyla altı tane un koydum içine. Şimdi tekrar karıştıracağım bunu, yoğurtacağım. Daha sonra un miktarı yetersiz gelirse tekrar un ilave edeceğim. Ben e, her zaman belirttiğim gibi normalde ölçü kullanmadığım için e, sizin için ölçü kullanıyorum. Kendim göz ayarı hep e, yaptığım için bilemeyeceğim ne kadar un gideceğini. Şu an altı bardak koydum. Gerekirse tekrar takviye yapacağım.
Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel bir kıvamda yoğruldu. Ee, un miktarını e, tam e, ölçüyü koyduğum bardaklarla birebir on bardak, bir de yarım koydum. on buçuk bardak koydum yani un. Tabi bu herkesin unundan ununa fark eder e, un kıvamı. Onun için e, kontrollü bir şekilde ununu ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Yani size ben e, şöyle kıvamını sade gösterebilirim. Bu şekilde yumuşacık, yani e, nasıl diyeyim, poğaça hamuru gibi bir hamur olacak. Kesinlikle hamurunu sert yapmıyoruz baklavanın. Yumuşacık böyle bir hamur elde edeceğiz. Şimdi bezelerimizi alacağız. Ben dediğim gibi tek tek daha önceki videomda da belirtmiştim. Üst üste açmıyorum. Tek tek açıyorum yufkalarımı. Bezelerimizi alacağız şimdi. Daha sonra açma işlemine geçeceğiz. Şerbeti yapımında da tekrar ölçülerini ben sizinle paylaşacağım. Baklavayı yaptığım zaman ben baklavayı fırından çıkarır çıkarmaz şerbetini de ocaktan söndürüyorum. Hemen sıcağı sıcağına ikisini de kaynar kaynar veriyorum ben. Kesinlikle biri soğuk biri sıcak olarak vermiyorum. Ee, püf noktası olarak da evet, bir önceki videomda yine belirtmiştim. Ee, yoğurt kesinlikle kullanıyorum çünkü hamuru açmayı kolaylaştırıyor. Ve kabartma tozunu ben kullanmıyorum. Çünkü kabartma tozu, e, yani benim annem de çok güzel baklava yapardı. Ve e, hamuru özleştirmeyip özünü öldürdüğünü söylerdi annem. E, o inançla ben yani kabartma tozunu kullanmıyorum. Denemedim de kullanmayı yani. E, böyle yani yoğurt kullanın. Kabartma tozunu ben kullanmıyorum. Sizin tercihinize bağlı bir şey. Ve vanilyayı da e, vanilya sevenler için tavsiye ederim. Vanilya çok güzel bir e, tat veriyor baklavaya. Ben bu seferki e, ölçülerden üç tepsi tekrar baklava yapmayı düşünüyorum. E, küçük tepsilerle yapacağım için e, belki daha fazla çıkabilir sayısı. E, beş gibi falan çıkabilir bu ölçülerle. Dediğim gibi siz ölçülerinizi küçültebilirsiniz. Benim kullandığım bardaklar bu şekilde büyük bardak. Böyle şöyle nasıl göstereyim? Yani su bardağı ama büyük boy olan su bardakların, pardon pardon çay bardaklarından.
Onun için siz küçüğünü yarımşar ölçü olarak kullanabilirsiniz bir tepsi için. Şimdi bezemizi almaya başlayalım. Evet, açma işleminde tekrar sizinle görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, bezelerimizi aldık. Bu şekilde yirmi beş adet bezemiz çıktı. Yani bu demek oluyor ki büyük tepsi yaparsam üç tepsi baklava çıkacak. Ama ben küçük tepside yapacağım. Bakalım dört beşe yakın çıkmasını tahmin ediyorum. Evet, şimdi açma aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yufkamı açtım. Baklava yufkamı inceliğini görmeniz için tekrar bir deney yapayım dedim. Görüyorsunuz inceliğini, yani efil efil ve buraya yoğurt kovamın kapağını koydum. Yani bu incelikte. Yani açtıkça açılıyor. Yani oklavama sığsa şu an daha açılacak ama sığmıyor. Maalesef açamıyorum. Yani hamurum bu şekilde güzel bir hamur. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yufka açma işlemini de ben size göstermek istiyorum. Bu şekilde ezmeden, yani yufkamızı incitmeden açıyoruz. Gördüğünüz gibi yani açtıkça aç beni diyor. Öyle güzel bir hamur. Muhteşem açılıyor. Hamurunuzu dinlendirdiğiniz zaman bu sonucu sizin de alacağınıza eminim. Evet, oklavama sığmıyor artık. Ben bunu şimdi tepsime açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katımızı cevizini koyuyoruz. üç beze açtıktan sonra bir kat koydum. Şimdi üç beze daha açtım. Şimdi bir kat daha koyuyorum. Ben cevizi her üç bezede bir koyuyorum. Sadece ortada olmasını sevmiyorum. Hepsini bir araya koyduğum zaman ceviz baklavanın ortasını çökükleştiriyor gibi geliyor bana. Onun için ben iki katta Koyuyorum. Hem içi daha bol oluyor, cevizi daha bol oluyor. Hem de daha görünüş olarak da güzel ve zengin duruyor. Onun için böyle yapmayı tercih ediyorum. Bu ikinci katı da koyduktan sonra üzerine üç kat, yani dokuz, dokuz kat daha, üç yufka dokuz kat oluyor. üç yufka daha açacağım. Ondan sonra kesim işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi baklavamızı şerit halinde kesiyoruz. Daha sonra şerit halinde kestikten sonra bunu çapraz keseceğiz. Ya şeritleri çok dikkatli ayarlamak gerekiyor. Çünkü şeritler geniş olduğu zaman baklava çapraz kesimde düzgün durmuyor. Ya çok büyük oluyor. Onun için şeritleri tam dengeli bir şekilde kesmek gerekiyor. Ve ayrıca bu kesimde de e, planlayarak, yani ince hesap diyebilirim, yaparak kesmek gerekiyor ki baklavanız çapraz kesimde, yani tam baklava dilimi olsun. Yoksa güzel bir sonuç alınmaz yani. Evet arkadaşlar, bu şekilde kesme işlemimizi sonuçlandırdık. Kare tepsilerde kenar fazla çıkmıyor. Onun için e, daha iyi oluyor. Yuvarlak tepsilerde kenar daha çok oluyor. Onun için e, kare tepsiler baklavaya iyi oluyor ama yufka sermede insanı zorluyor. O var. E, şimdi ben bunu sıvı yağla e, yağlayacağım. Çünkü müşteriye yapıyorum bunu. Tereyağı istemedi.
Sıvı yağla yapıyorum. Direkt sıvı yağ döküyorum. Ondan sonra bolca döküyorum. Ben yağ ölçüsünü onun için size vermeyeceğim. Kızartma işleminde yağ ne kadar bol korsunuzsa yufka o kadar güzel açılacaktır. Kızardıktan sonra ben direkt fırından çıkarıyorum. Yağını süzüyorum. Sizin de o şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, yağ az koyduğunuz zaman baklavada kabarma sonucu güzel olmaz. Güzel bir sonuç alamazsınız. Evet. Şimdi bunu fırına süreceğiz ve e, kızartacağız. Fırına da hemen sürmüyorum. Yani yağlama işlemini yapar yapmaz fırına sürmeyeceğim ben bunu. Çünkü e, yağını tam katlarının çekmesi gerekiyor. Yufkanın emmesi gerekiyor yağ. E, vaktim varsa ben e, mesela akşamdan yaptımsa sabah kızartıyorum. O şekilde yapabilirsiniz veya iki saat e, bekletebilirsiniz ki e, yufkanız yağını güzel çeksin diye. Direkt fırına attığınız zaman yağını e, tam olarak emmeyecektir. Çok güzel bir sonuç almayacaksınız. O da e, ince bir püf noktasıydı. E, evet, ben şimdi bunu bekleteceğim. Daha sonra kızardıktan sonra arkadaşlar, daha önceki videomda da söylediğim gibi baklavamın yağını çok çok fazlaca koyuyorum. Ve son fazla gelen yağını bu şekilde süzüyorum. Her zamanki baklavalarımda yaptığım gibi. Sizin de aynı şekilde uygulamayı yapmanızı tavsiye ederim. Yani bir şey olmaz, az bir yağ kaldı dersinizse baklavayla şeker bir araya geldiğinde çok kötü bir tat oluşuyor. Bunu tamamen süzmeniz gerekiyor. Evet, şimdi arkadaşlar kaynar şerbetimizi ve baklavamızı buluşturuyoruz. Yani mutlu sona ulaştık diyelim. Baklava yapımında ve e, kızarma aşaması sonrası en sevdiğim nokta bu. O cızırtısı var ya, geliyor ya. Evet, bu kadar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere.